Herkese merhabalar sevgili dostlar. Twitter kullanıyorsanız ve Twitter'da takipçi arttırmanın <clears throat> nasıl yapılabileceğini düşünüyorsanız arkadaşlar sizlere en kolay, en basit, en hızlı yolunu göstereceğim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde zaman kaybetmenize, uğraşmanıza gerek yok. Ben kendime 250 adet Twitter takipçi gönderdim. Şimdi artışı göstereceğim sizlere. Bakın 15 adet takipçim var. 250 adet daha göndereceğim kendime. Daha sonra sizin de nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Hemen bir yenile yapıyorum. Anlık olarak görün diye bakın 250 geldi, 265 oldu arkadaşlar. Şimdi nasıl yaptığınızı sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Google'a takipzade.com yazıyorsunuz. Sitenin adı şu şekilde. Takipzade.com. Arkadaşlar Takipzade yazarak geldiniz bu siteye. Buradan Twitter'ı buldunuz. Şuradan bulabilirsiniz. Ya da buradan direkt tıklayarak gelebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz miktarı kendinize gönderiyorsunuz ve işlem bu kadar basit. Hiç yani uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Takipçi kasalım, takipçi arttıralım falandı filandı hiç gerek yok. Ayrıca kafanıza bir şey mi takıldı? Bir soru işaretim var. Hemen şu canlı destek hattından ulaşın arkadaşlar. Bilgi talep edin. En detaylı bilgiyi alarak işlemimize devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.